13. Bölüm Heldenheim Kalesi Muharebesi. Silvanya'ya doğru ilerleyen Arkan, İmparatorluk ormanlarından gizlice geçerken on binlere ulaşan sayıda canavar adam ordularını gördü. Bu artık şüphelerinden emin olmalarını sağladı. Kıyamet geliyordu. Nagash'ın hizmetkarlarına yapılan saldırılar da göz önünde bulunduğunda Manfred ve Arkan hemfikirdi. Kaos tanrıları Nagash'ın dirilmesinden korkuyorlardı. Silvanya'da bulunan bütün vampirlere ve ölümsüzlere haber verildi. Manfred güçlü bir ordu toplayarak imparatorluğun en büyük kalelerinden biri olan Heldenheim Kalesi'ne yürümeye karar verdiler. İkisi de kabul etmese bile Heldenheim Kalesi önlerindeki engellerden biriydi ve zor bir engeldi. Şehri kapsayan kalenin hem dışta hem içte surları vardı. Dev bir metropoldü adeta. Batı surları daha önce Va Bloodtoof tarafından yıkılmıştı. Burayı Nun topçuları tutuyordu ve kalenin en zayıf noktası sayılabilirdi. Fakat Arkan ve Manfred'in başka bir fikri vardı. Arkan batı tepelerine giderek Va döneminden ölen ve yan yana gömülen binlerce imparatorluk askerini mezarlarından kaldırdı. Bu fark edilince çanlar çalmaya başladı. Kumandan Otto Cross komutayı devraldı. Binlerce zombi açık alanda surlara doğru yürürken kemikten yapılmış mancınıklar atış desteği veriyordu. Rosemeyer Hisarı ile Sigmudas Hisarı arasındaki sur zayıftı. Topçularla karşılık veren imparatorluk bir mancınığı yok etti. Fakat büyüler eşliğinde mancınık tekrardan yapıldı. Heldenheim gözcüleri ve 6. Talabheim surların arkasında formasyon aldılar. Janos Otgier askerlere moral veriyordu. İskeletler menzile girince imparatorluk tüfekçileri atışa başladı. Ölen iskeletler tekrardan diriliyordu. Üst üste dirile dirile duvara tırmanmalarını sağlayacak bir merdiven görevi gördüler. Rosemeyer Hisarı'nda bulunan Hellblaster topçuları arıza yapınca Sigmudas Hisarı çok geçmeden iskelet istilasına yenik düştü. Otgier askerlerini son bir çabayla bir araya toplasa da iskeletlere karşı koyamayıp öldü. Surlar daha fazla dayanamayıp çöktüğünde Otto Cross da öldü. Surların yıkılmasıyla ölümsüzlerin akını başladı. Yaşayanlar Yüzbaşı Folker'in etrafında toplandı. Eğitimli birlikleri ile savunmaya başladılar. Kalpleri korku doluydu ama zihinlerinde yaptıklarının doğruluğundan eminlerdi. Çok geçmeden doğu surlarından çanlar çalmaya başladı. Sigmar'ın kanının şövalyeleri kardeşliğine bağlı 1200 süvari, Büyük Usta Hans Leitdorf komutasında iskeletlere hücum etti. Büyük oranda iskeletleri parçalayıp geçtiler. Fakat Arkan ile Manfred'in planı asıl şimdi başlıyordu. Tarikat şövalyeleri dışarıda savaşırken Arkan geri çekilerek onları üzerine çekti. Tam bu sırada Manfred ve onun elit birlikleri saldırıya geçti.
Yarıktan Heldenheim Kalesi'ne doğru saldırıya geçtiler. İçeride kalan tarikat askerleri ne kadar savaşsalar da Manfred'i yenmeleri kolay değildi. Kan banyosuna dönmüştü ortalık. Tarikatın ikinci komutanı Rudolf Veskar Manfred tarafından öldürüldü. Manfred bu vesileyle Nagash'ın zırhını alarak hızlıca kaçtı. Tarikat büyük bir utanç içinde kalmıştı ve birçoğu ölmüştü. Büyük usta bir gün intikamını alacaktı. 14. Bölüm Karanlık Dalgalar. 2524'e gelindiğinde insanlığın üzerinde bulunan karanlık gitgide artıyordu. Yüz binlerce askeriyle beraber kuzeyin göz nuru en güçlü kalesi Kislev düşmüştü. Kraliçe Katarin'in buz sarayı yerle bir edilmişti. Yaşayan Kislevliler Erengrad'dan geriye kalanları Östland ordularıyla tutuyordu. Savaş sahası yavaş yavaş güneye kayarken Kaos orduları karşısında topraktan bir duvar ile duruyordu. İmanın ve büyünün birleşimiyle oluşturulan bu duvara değil tırmanmak, yaklaşmak bile iblislerin yanmasına sebep oluyordu. İmparatorluğun askeri gücü tamamen toparlanmıştı ve lejyonlar yola çıkarak düzeni getirip canavar adam birliklerini bertaraf etmeye başlayacaktı. Cadı avcıları ve savaşçı rahipler kaosa tapınan herkesi tek tek avlıyordu. Bu güzel haberler sonsuza kadar devam etmeyecekti. Rüzgarda bir değişim ile kötü bir koku toprakları kaplamaya başladı. İmparatorluk ve Kuzeylilerin bulunduğu topraklarda salgınlar başladı. Yüzlercesi hastalığa ölüyordu. Ne ilaç ne de büyü yeterli geldiğinden cesetler ve hastalar yakılıyordu. Binlercesi ölmesine karşın Ludenhof beklenmedik bir şekilde salgını durdurdu. Bu büyük bir sıkıntının ön ayağıydı. Hisarı devirebilecek bir sıkıntı.